İletişim yöntemlerimiz nedir? Özellikle biz WhatsApp üzerinden o hattımıza 544 548 44 44 numaramıza ürün görseliyle ulaşmanızı tercih ediyoruz. Çünkü telefon açtığınızdaki mutlaka açın 0850 250 0258 bize ulaşabileceğiniz çağrı merkezi numaramız. Oradan sizi karşılıyoruz. Ancak ürünün gerek bütçesi gerek uygulanabilirliği konusunda net bilgiyi size verebilmemiz için ürünün görselini görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sizlerden ricamız şudur. Şu ürünü şu tarihe istiyorum. Bununla ilgili bana yardımcı olabilir misiniz? İstanbul'da ikamet ediyorum, Adıyaman'da yaşıyorum, Amerika'da yaşıyorum. Siz bize en başta ne kadar sağlıklı bilgi verirseniz biz de size o kadar sağlıklı ve hızlı geri dönüş sağlıyor oluruz.